Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. S P K'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Evet, bilançolar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Biz iki tane daha bilançoyu inceleyeceğiz bu videomuzda. İkisi de çimento üzerine. Biri Afyon Çimento, diğeri de Çimsa, yani Sabancı'ya bağlı çimento şirketleri. İkisinin de karlılıkları güzel arkadaşlar. Afyon'dan başlayacağım ben. Afyon satışlarını yüzde doksan üç arttırmış ve buna da geçmeden önce bir şey diyeceğim. Daha bugün e, Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu bir açıklamada, evet şuradan hatta açayım hemen. altı buçuk milyon adet konutun değiştirileceği e, söylenmiş arkadaşlar. Bu kentsel dönüşümle alakalı. Evet, aşağıda bir yerde. Evet, burada gördüm. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan ülke genelinde altı buçuk milyon konutu dönüştürmeyi hedefliyoruz. Bunun bir buçuk milyonu İstanbul'da ve en kısa sürede yapmamız ertelenemez mecburiyet halini almıştır diyor. Ve e, şu an için maalesef o altı Şubat'ta yaşadığımız depremden de kaynaklı inşaatlar devam etmekte ve bir kalem inşaat daha devam ediyor. O da nedir? E, çoğu insan e, dünyanın e, yani nasıl diyeyim işte bu Covid'i, Rusya'daki savaş, şimdi Afrika karıştı. E, yani Polonya'ya sıçrayacağı söyleniyor Rusya'daki savaşın, işte mülteci olayları vesaire derken e, köylerde ev yapma oranı biraz arttı arkadaşlar. Yani adam İstanbul'da kalsa da ne olur ne olmaz köyüme diyor bir yetmiş seksen metrekare bir ev yaptırayım diyor ve köylere göç de var. E bunlar da ne oluyor? Çimentoya yarıyor. Yani üç kalem şey sayabiliriz. Kentsel dönüşüm, deprem bölgesi ve köylere göç. Bu üçünü saydığımızda çimentonun orta uzun vadede işlerinin iyi gideceğini düşünüyorum. Bu yüzden iki çimento şirketini sizlere anlatmak istedim. Birincisi Afyon'la başlayalım. Afyon satışlarını yüzde doksan üç oranında arttırmış. dört yüz altmış beş milyondan sekiz yüz doksan yedi milyona çıkarıyor. Brüt karı da üç yüz yirmi milyona çıkıyor. yüz otuz bir milyondan yüzde yüz kırk üçlük bir artış mevcut. Esas faaliyet karı da yüz yirmi dört milyondan iki yüz doksan milyona çıkıyor. O da yüzde yüz otuz üçlük bir artış ile çok güzel bir rakama çıkmış arkadaşlar. FAVÖK'e gelecek olursak FAVÖK'de yüzde yüz yirmi altı artmış. yüz otuz dokuz milyondan üç yüz on altı milyona kadar yükseliyor FAVÖK. E, net dönem karı da iki yüz elli iki milyona çıkıyor. yüz milyondan gayet iyi. Evet, çeyreklik net karı da istikrarlı bir şekilde büyüyerek yüz kırk üç milyona kadar yükselmiş ve öz kaynakları da bir milyar bandına dayanmış vaziyette şu an için yüzde on yedi artarak güzel bir artış gerçekleştirmiş. Dönem varlıklarına gelecek olursak dönem varlıkları da yüzde yirmi iki oranında altı yüz otuz dokuz milyondan yedi yüz seksen bir milyona kadar yükselmiş arkadaşlar. Finansal borçları görmüş olduğunuz üzere düşük bir borçluluk arkadaşlar. Yani elde ettiği karlara bakacak olursak Borçluluğunda herhangi bir problem gözükmüyor. Net borcu biraz artmış. Ee, yani miktar olarak çok değil ama oran olarak fazla. Onun haricinde geçelim çarpanlarına. F K on doksan dört, P D D D dört altmış dokuz çarpanları bence yani normal, e, pahalı diyebileceğimiz bir çarpanlar değil. Evet, kaynak dağılımına baktığımızda borçluluk olayı sıkıntı değil arkadaşlar firmada. yüzde yirmi beşlik sadece kısa vade yükümlülüğü var. yüzde üçlükte uzun vade firma kaynaklarının çoğunu e, öz kaynaklarından elde ediyor. Ödenmiş sermayesi dört yüz milyon, fiili dolaşım oranı yüzde kırk sekiz elli dokuz. Bu biraz yüksek ama gene de iyi seviyelerde, yüzde ellinin altında makul diyebileceğimiz bir durumda ama mesela yüzde yirmilerde yüzde otuzlarda olsaydı tabii ki bizim için daha iyi olacaktı. Evet, görmüş olduğunuz üzere brüt kar marjı, FAVÖK marjı, çeyreklik net kar marjı, öz kaynak karlılığı hepsi e, yani dolu dizgin dört nala yükselmişler. Gayet iyi durumdalar. Öz kaynak karlılığı şu an biraz durmuş olsa da çok hafif bir şekilde azalmış ama yüzde elli birlere kadar çıkmış zaten. Önümüzdeki çeyrekliklerde de yüksekliğini artıracak ve yüzde altmışlara doğru hareketini devam ettireceğini ben düşünüyorum. Öz kaynak karlılığının, çünkü genel manada işleri güzel arkadaşlar Afyon Çimento'nun. Kaldıraç oranına baktığımızda kaldıraç oranı bayağı bir düşmüş. Borçluluğu gitgide azalmış. Bundan dolayıdır da cari oranı zaten yükselmiş arkadaşlar. Evet, neyine bakalım? Karnesine bir bakalım. Evet. Yani on üzerinden <laughs> on yıldızlı peki almış Afyon Çimento. Yani ne diyeyim, diyecek bir şey var mı? Görüyorsunuz zaten hepsi altı üzerinden altı. Karlılığı da, büyümesi de, borçluluğu da, çünkü borçsuz bir şekilde büyüyor. Ya bu da her firmanın yapabileceği bir şey değil. Helal olsun diyorum. Sermaye artırımlarına bakacak olursak e, hissemiz bir de temettü veriyormuş. Ne zamandan beri? Son iki yıldan beri. Ondan önce on bir yıl vermemiş ama son iki yıldır tekrardan bir temettü vermeye başlamış. iki bin onda bir bedelsiz vermiş. Onun haricinde iki kere de bir iki bin yirmide bir kere bedel yapmış. İşte her zaman da bedelli kötü değil. Mesela belki de bedelliden sonra işlerini toparladı. Afyon Çimento'nun geçmişini bilmiyorum ama yani firmaya güveniyorsanız bedellide de çok büyük bir sıkıntı yok. Ama bunu tabii ki alışkanlık haline getiriyorlarsa bu problem arkadaşlar. Yabancı takas analizine bakalım. Evet, Haziran'da alım yapmış yabancı. Ondan önceki aylarda da sadece Nisan'da alım yapıyor. Ondan önce de dört ay boyunca satış gerçekleştirmiş. Evet, bilançosuna bir bakalım arkadaşlar. Nakitini çok güzel yüzde yetmiş üç arttırmış. Ticari alacaklarda da bir artış mevcut. Evet, stoklarını yüzde yirmi dört oranında arttırmış. Bundan dolayıdır ki toplam dönem varlıkları da tabii ki artış gerçekleştirmiş.
Evet, e, duran varlıklarda, maddi duran varlıklarda artış var mı? yüzde birlik bir artış var. Kısa vade yükümlülüğe bakalım arkadaşlar. Kısa vade yükümlülüğü yüzde bir oranında azalmış finansal borçları. Ticari borçları da yüzde on iki oranında azalmış. Yani düşünün, alacakları artıyor, stokları artıyor ama borçluluğu azalıyor. Gayet iyi bir firma. Bilançosuna baktığımızda bunu anlıyoruz arkadaşlar. Evet, toplam kısa vade yükümlülükleri de yüzde bir oranında azalmış. Uzun vadeye bakacak olursak, uzun vadede ne kadar? yüzde otuz sekiz oranında bir e, borçlanma artmış finansal borçlarında. O da yani miktar olarak baktığımızda altı milyon T L civarında bir miktar. Gayet düşük bir miktar arkadaşlar. Ona da tekrardan iyi bir miktar diyebiliriz. İşte yani burayı otuz dokuz milyon sayarsak ne kadar? Yani altı milyon üç yüz bin civarında bir artış var toplam uzun vade yükümlülüklerinde. Bu firma için bu rakam hiçbir şey değil diyebiliriz. Evet, gelir tablosuna bakalım. Yurt dışı satışları da mevcut. E, yurt içine dokuz yüz elli bir milyonluk bir satış gerçekleştirmiş. Yurt dışında da kırk milyonluk bir satış mevcut arkadaşlar. E, maliyetleri beş yüz yetmiş yedi milyonmuş. Maliyetleri yüzde yüz oranında artmış. E, o yüzden brüt karı da üç yüz yirmi milyon olarak gerçekleşmiş. E, genel yönetim giderlerini yüzde altmış bir oranında azaltmışlar. E, pazarlama satışta yüzde elli dört oranında azalmış. Burada azalmış gösteriyor ama e, tam onu şey yapamadım. Yani diğer bilançolarda bu tarz bir durum yoktu açıkçası. Evet, aşağı doğru bakacak olursak ertelenmiş vergisi fazla değil arkadaşlar. Gayet normal. Ee, bazen onlarda çok e, yüksek miktarlar oluyor. Ona bir bakayım dedim. O yüzden onda da bir sıkıntı yok. E, yabancı para pozisyonuna bakalım. Evet, yabancı para pozisyonunu yazmamışlar. E, faizlerine bakacak olursak e, alınanla ödenen faiz arasında çok fazla bir fark yok. E, ödenen temettü de seksen milyon civarında arkadaşlar. Evet, Afyon Çimento'nun çok güzel bir e, bilançosu gelmiş. Yatırımcısına hayırlı olmasını diliyorum arkadaşlar. Geçelim bir diğerine, Çimsa'ya. Çimsa da Sabancı Holding'e bağlı. İşte bu e, güzel bilançolardan sonra bunları düşürmeleri de tabii ki ilginç. Çimsa'ya bakacak olursak e, satışlarını yüzde elli bir oranında arttırmış. E, brüt karı da yüzde seksen iki, esas faaliyet karı yüzde doksan bir oranında artıyor. Yani karlılığında ve satışlarında güzel artışlar mevcut. E, satışları beş milyar dört yüz on iki milyona kadar yükselmiş arkadaşlar. Net dönem karı da aynı şekilde e, bir milyar iki yüz elli sekiz milyona yükselmiş. Çeyreklik net karda düşüşler varmış ama e, son bu çeyreklikte işte bir milyar altı milyona kadar çıkıyor. E, bir önceki çeyrekliğe bakacak olursak ortalama dört katı kadar yükselmiş. Öz kaynaklarında güzel yüzde otuzluk bir artış mevcut. E, finansal borçları yüzde on artıyor ve net borcu da yüzde on üç artıyor arkadaşlar. Dönem varlıklarına baktığımızda yedi yüz elli iki milyonluk e, hatta sekiz yüz milyonluk bir artış var. yüzde on üç oranında gayet iyi. Evet, e, duran varlıkları da aynı şekilde yüzde yirmi bir oranında artmış. Çeyreklik satışları yani kafa kafaya gidiyormuş. Nereden baksanız e, ortalama ama son çeyreklikte artmış. Bu tabi doların artışıyla e, çimentoya da zam geldiyse onun da etkisiyle artmış olabilir. F K altı seksen dört, P D D'de de e, üç kırk dokuz. Yani baktığınızda çarpan olarak bana sorarsanız ucuz bir hisse gibi gözükmekte. En azından öyle bir pahalılığı yok arkadaşlar. Kısa vade yükümlülüğü yüzde otuz iki, uzun vadede yüzde on iki. Borçluluğunda e, Afyon kadar iyi değil ama gene de kötü diyemeyiz. yüz otuz beş milyon düşük bir sermaye ama zaten sermaye artırımı yapmıştı. Aynen onay bekliyor. Evet, öz kaynak karlılığı biraz düşmüş ama gene çok güzel yerlerde yüzde yetmişlerde. Diğerleri baktığınızda FAVÖK'te ve brüt kar marjında artışlar mevcut. Dediğim gibi Afyon'da da aynı şekilde artışlar var. E, bunlar öz kaynağı da bir yerden sonra e, yansıyacaktır. Firma doğru yönetildiği zaman ki Sabancı Holding her türlü doğru yönetileceğini ben düşünmekteyim. Kaldıraç oranı yani borçluluğunda bir azalma mevcut. E, bundan dolayıdır ki cari oranı da güzel seviyelere bir buçuklara çıkmış arkadaşlar. Evet, karnesine gelecek olursak karnesi büyüme altı üzerinden altı çok güzel. Karlılık altı üzerinden beş. O da gayet iyi. İşte biraz firmanın borçluluğu var. Dediğim gibi az önce Afyon Çimento'dan tek ayıran yer e, borçluluk farkı. Ama o da bir problem teşkil etmiyor bana sorarsınız. Yabancı takas analizine gelelim. Yabancı son ay üç yüz bin lot aldı diyebiliriz. Onun haricinde ondan önceki iki ay bir satış gerçekleştirmiş. Mart'ta da tekrar bir alım yapmış arkadaşlar. Bilançoya bakalım. Nakitte yüzde on üçlük bir azalma var. Finansal yatırımları yüzde iki yüz kırk ikilik oranında bir art-, artış gerçekleştirmiş. Ticari alacakları da yüzde elli artmış. Güzel. Evet, stoklarda yüzde üçlük bir artış var. Ee, bakalım aşağı doğru. Maddi duran varlıklarında yüzde yirmi dörtlük güzel bir artış var arkadaşlar. Öz kaynak yöntemiyle yüzde otuz üçlük bir değer artışı gerçekleşmiş. Bu da gayet iyi. Toplam varlıkları yüzde on yedi artıyor zaten. Finansal borçlara bakalım. yüzde on bir finansal borç ödemesi gerçekleştirmişler. Gayet iyi. Yani nereden baksanız burada üç yüz yirmi milyon civarlarında bir e, borç ödemesi yapmışlar. Ticari borçlarda da aynı şekilde yüzde birlik bir azalma var. Yani borçlarda azalma var. Bu yüzden dolayı ki zaten kaldıraç oranı düşüş seyrine girmiş ve cari oranda da bir takım artışlar gerçekleşmiş. Uzun vadeye bakalım. Uzun vadede e, belli bir artış var arkadaşlar. yüzde yüz otuz beş diyor ama e, rakam olarak çok yüksek değil yani.
İşte orandan dolayı böyle yüksek bir oran gibi gözükmekte. Toplam uzun vade yükümlülükleri artmış ki kısa vadeyi ödeyip uzun vadeye çevirmek de aslında çok mantıklı. Mesela burada kısa vadedeki azalma e, uzun vadedeki artışa eğer böyle güzel e, yani finansal iyi, iyi oranlarda finansal borçlar bulabilirlerse firmalar için tabii ki olumlu. Evet, e, geri alınmış paylarda herhangi bir şey yok. Bakalım aşağı doğru nelerine bakabiliriz. Gelir tablosuna bakalım. Yurt içi de yurt dışı satışları da gayet yüksek. Yurt dışı satışları da bayağı fazlaymış arkadaşlar. Çimsa'nın gayet iyi rakamlar. E, bunlar da tabii ki döviz geliri açısından çok önemli. Yurt dışı satışlar yüzde yüz yirmi dört oranında artmış. Evet, e, brüt karı da güzel bir şekilde brüt kar gelmiş. Araştırma geliştirme evet yüzde on üç oranında azalmış. Pazarlama satışlar normal yüzde yetmiş dokuz, yüzde seksen yedi genel yönetim giderleri de artmış arkadaşlar. Evet, aşağıda bakabileceğimiz bir şey. Evet, nakit akım tablosuna da bakalım arkadaşlar. Dönem karındaki artışı gördük zaten. İlgimizi çeken başka bir şey var mı? Ona bakalım. Evet. İşletme sermayesinde gerçekleşen değişimlerde bir azalış var. Evet arkadaşlar, aşağı doğru gidiyorum. Alınan faizde de ödenen faizde de e, çok bir fark yok. Yani alınan faiz yüzde yüz seksen beş oranında artmış. Ödenen faiz de yüzde elli beş oranında artmış. Tabii ki bu da olumlu bir gelişme şirket açısından. E, borç ödemelerine ilişkin nakit çıkışları bir milyar yedi yüz elli bir milyonluk bir borç ödeme e, nakit çıkışı gerçekleşmiş. Gayet iyi bir rakam e, borç ödeme açısından. Firmanın borcunu azaltması açısından olumlu bir gelişme arkadaşlar. Evet, e, Çimsa da bu şekildeydi. E, videomun sonunda da tekrar belirtmek istiyorum. E, inşaat faaliyetleri üzerine e, üretim yapan bütün firmalarda önümüzdeki yıllarda e, güzel satışlar gerçekleşecek arkadaşlar. Tabii bunların e, bu brüt karlarının esas faaliyet karlarına dönüşüm, dönüşmesinde e, veya işte satışların brüt kâra indirgenmesinde bu giderlerin önemi var. Bunlar da firmaların yönetilmesiyle alakalı. İşte bu yüzden e, yönetim kadroları her zaman önemli bizim için. Firmaların güvenilirliği, patronun güvenilirliği her zaman önemli.
Yatırım yaparken bunları da dikkate almamız gerekiyor. Sadece rakamlar veya e, teknik analiz üzerine değil, yani firmayı da bir nevi tanımamız lazım. Evet, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim.